Uydularımıza kendi bilim insanlarımızın geliştirdiği yenilerini ekleyecek, milli uydularımızı yerli rampalardan fırlatacağız.
Selçuk Bayraktar her şey hazır dedi. Mega projeyi duyurdu. Türkiye yörüngeye uydu takımı gönderecek. Yani Elon Musk'ın Starlink'ine Türk rakip geliyor.
Küresel konumlama sistemini oluşturacak alçak yörünge uydu takımı fırlatıyoruz. Bu yıl ilk uydumuz fırlayacak.
Ne zaman belki var mı yakın zamanda?
Aslında atış ertelendi. Biz hazırdık. İki, iki uydumuzu inşa ettik. yüz kadar uydu olacak yalnız bu uydu takımı.
Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Aksaray'da roket yarışmasında yarışan gençleri tek tek ziyaret etti. O sırada Kızıl Elma'dan sonraki projelerini de anlattı. Milli G P S yani küresel konumlama sistemi için alçak yörüngeye uydu takımı gönderileceğini açıkladı. Şu ana kadar iki uydu inşa edildi. Nihai hedefse yaklaşık yüz uydudan oluşan bir sistem kurmak.
Bir anlamda bizim e, göklerdeki bağımsızlığımız ve hatta artık küresel konumlama sistemleri biliyorsunuz saatlerin içine kadar giriyorlar. Araçların içinden telefonlara her şeyde var. E, kendi bağımsız küresel konumlama sistemimizin olması egemenliğimiz açısından çok önemli e, ve stratejik. E, onu inşa etmeyi hedefliyoruz.
Bir sonraki adımdaysa milli fırlatma araçları var.
İlerideki hedeflerimiz arasında fırlatma araçları yapmak da var. Yani burada genç kardeşlerimizin yaptığı roketlerin biraz daha irisini düşünün. Yani buradaki roketiniz kaç kilo sizin? on bir kilo, işte elli tonluk bir roketten bahsediyoruz ama az önce de ifade ettim, bütün bu işler aslında e, insan kaynağıyla oluyor. Nitelikli, donanımlı, ülkesine aşık bir anlamda nesillerle ancak olabiliyor.